Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı eşliğinde Özbek ve Türk Milli Marşları okunacaktır. Arz ederim. Teşekkürler.
Rahmat.
Sayın Cumhurbaşkanları, kıymetli hanımefendiler, değerli misafirler, Türkiye Cumhuriyeti ile Özbekistan Cumhuriyeti arasında dostluk ilişkilerinin geliştirilmesine sunmuş oldukları katkı ve değerli çalışmalarından dolayı iki bin dokuz yüz otuz üç sayılı Madalya ve Nişanlar Kanunu gereğince Cumhurbaşkanlığı kararıyla Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından Özbekistan Cumhurbaşkanı Sayın Şevket Mirziyoyev'e Türkiye Cumhuriyeti Devlet Nişanı tevcih edilecektir. Buyursunlar Sayın Cumhurbaşkanım.
Ordeni taqdim etiladi. Marhamat, janobi oliylari.
Aziz kardeşim, değerli misafirler, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Özbekistan, kardeşim Mirziyoyev'in iki bin on altı yılında Cumhurbaşkanı olarak seçilmesinden itibaren bölgesinde barış ve istikrarın kaynağı haline geldi. Sayın Cumhurbaşkanı, bizim de gönülden desteklediğimiz Yeni Özbekistan üçüncü Rönesans projeleri ve uyguladığı ekonomik reformlarla Özbekistan'ın kalkınmasını temin etti.
Şevket kardeşimin tarihiyle büyük, kültürüyle büyük, halkıyla büyük bir devlet olan Özbekistan'ı tekrar şaha kaldırdığını memnuniyetle görüyoruz. Özbekistan'ın her alanda elde ettiği başarılardan Türkiye olarak, Türk kardeşleri olarak biz de gurur duyuyoruz. Bu sene Türkiye-Özbekistan diplomatik ilişkilerinin kuruluşunun otuz ikinci yılını idrak ediyoruz. Kapsamlı stratejik ortaklık seviyesine çıkardığımız münasebetlerimizi inşallah daha da ileri taşıyacağız. Aziz kardeşim, ilişkilerimizin bugünkü mükemmel seviyesine ulaşmasının önünü açan müstesna liderliğinizle aramızdaki dostluk ve kardeşlik bağlarının güçlendirilmesine yönelik samimi bir irade sergilediniz. Türkiye'nin ve Türk milletinin kara gün dostu olduğunuzu altı Şubat depremleri başta olmak üzere son yıllarda karşılaştığımız her hadisede gösterdiniz. İşte tüm bu nedenlerle Türkiye Cumhuriyeti'nin en yüksek nişanı olan devlet nişanımızı size tevcih etmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Devlet nişanımızı ülkelerimiz arasındaki sarsılmaz kardeşliğin güçlü bir nişanesi olarak göreceğinize ve taşıyacağınıza inanıyorum. Rabbim kardeşliğimizi, muhabbetimizi daim eylesin diyorum. Zatı devletlerinin ve kardeş Özbek halkının mutluluk ve refahı için en iyi dileklerimi sunuyorum.